46. sorumuz. Şeyma Hanım şeker oranı %20 olan bir bardak limonatanın 1/5'ini içtikten sonra fazla şekerli olduğunu düşünerek üzerine içtiği miktar kadar su koymuştur. Şeyma Hanım limonatadan bir miktar daha içtiğinde şeker oranı istediği gibi olmadığını düşünerek içine içtiği miktar kadar tekrar su eklemiştir. Son durumda limonatanın şeker oranı %12 olduğuna göre Şeyma Hanım'ın ikinci seferde limonatanın yüzde kaçını içmiştir diyor. Şimdi arkadaşlar burada öncelikle 1/5'ini içecek. Sonra bir miktar daha içecek. Şimdi yapmamız gereken şey öncelikle buradaki limonata miktarını 5 litre kabul edelim. Şimdi 5 litrenin 1/5'ini içtiği zaman geriye 4 litre limonata kalacaktır. Yani kalan limonata 4 litre ve şeker oranı da %20. Yani 4 litre şeker oranı %20. Bunun üzerine içtiği 1 litre kadar ne ekleyeceğiz arkadaşlar? Su ekleyeceğiz. Şimdi su eklediğimiz için yüzdesini 0 alacağız. Yine sonuçta 5 litrelik bir karışım oluştu. Şeker oranı ne kadar oldu? Burada da x diyelim isterseniz. Buradan 4 çarpı 20, 1 çarpı 0, 5 çarpı x. Şurası 0 yapar. Sadeleştirirsek ilk durumdan sonra %16'ya düştü. Yani limonatamız %16'lık oldu. Şimdi buradan bir miktar daha içiyor. Ne kadar içsin? X litre içsin. Şimdi ne kadar karışımımız kaldı? 5 eksi x litre kaldı. Şeker oranı yine yüzde kaç olacak arkadaşlar? 16 olacaktır. Bunun içerisine yine içtiği kadar yani x litre su ekledik. Yine 0. Toplamda yine 5 litre oldu. Ama şeker oranı %12'ye düştü en son. Şimdi bunu denklem olarak yazalım. 5 eksi x çarpı 16 artı x çarpı 0 eşittir 5 çarpı 12. Şurası 0 zaten. Sadeleştirelim arkadaşlar. 4'e böldük 4, 4'e böldük 3. Buradan 20 eksi 4x eşittir 15. 4x eşittir 5. X eşittir 5 bölü 4 litre çıkar arkadaşlar. Şimdi bizden ne istiyordu? İkinci seferde limonatanın yüzde kaçını içmiştir diyor. İkinci seferde arkadaşlar limonatanın yüzde A'sını içsin diyelim. Limonatamız zaten burada neydi arkadaşlar? 5 litreydi. 5 litrenin yüzde A'sı 5 bölü 4 yapar. Sadeleştirirsek arkadaşlar A dediğimiz %25 çıkacaktır. Yani ikinci durumda limonatanın %25'ini içmiş olmalı. Doğru cevabımız D seçeneği.